Çalışma Bakanlığı ekibi ve bürokratları. Şimdi baktığınız zaman 1 milyon taşeron işçiye kadro, 3600 ek gösterge, EYT gibi ciddi bir problemin çözülmesi gibi detaylardan sonra şimdi 90 bin taşeron işçiye tekrardan kadro verilmesi ve geçici iş ilişkisi, geçici personellerle ilgili de onlara da kadro verilmesiyle ilgili şimdi çalışmalar var. Bunlar aslında 20 Ocak'ta resmi olarak görüşmeler de başlamıştı. Ama tabii deprem nedeniyle bu görüşmeler de meclise sevk edecek bu kanunlar da biraz askıda kaldı, biraz bekletmeye kaldı. Şimdi bu ay içerisinde Çalışma Bakanımızın da yaptığı açıklamalar var. Hem geçici iş ilişkileriyle ilgili, geçici işçilerle ilgili hem de daha önceki düzenlemeden o 1 milyon taşerondan kadroya geçişte yararlanamayan 90 bin taşeron işçimiz var. Onlarla ilgili de yeni bir düzenleme yapılmasıyla ilgili, onların da bu hakka kavuşmasıyla ilgili gerekli düzenlemeleri meclise sevk edeceklerini belirtti. Bizler de meclise sevk edecek düzenleme sonrası düzenlemenin içeriğini göreceğiz, ayrıntılarını göreceğiz. İnşallah Çalışma Bakanı dediğim gibi çok ciddi sayıda vatandaşımızı mutlu eden gelişmelere imza attı. Yine hem 60 bin geçici işçimizle ilgili hem de bu 90 bin taşerona kadro bekleyen işçimizle ilgili yeniden yüzleri gülümsetecek bir gelişmelere imza atacaktır. Bunları meclise sevk edecek bu yasada bekliyoruz inşallah.
Evet, sözleşmelere kadro verilmesiyle ilgili düzenleme de meclis gündeminde.